Dostlar merhabalar, günaydınlar diliyorum. Ee, ben Deniz, göz doktoru Ahmet Umay. Ee, yaklaşık yirmi beş yıldır oftalmoloji dünyasının içerisindeyim. Ve bununla birlikte yurt dışında e, ikamet ediyorum. Yurt dışında ben de e, bir hastane işletmeciliği yapıyorum. Ve bu meyanda, e, bu süreç içerisinde hep hayatımı gözlüklerimle devam ettirmiş pozisyondaydım. Ancak oftalmolojinin ve teknolojinin yol almış olduğu bu gelişmeler sayesinde her iki göze de uygulanan trifokal dediğimiz çok çok gelişmiş teknoloji ürünü olan lenslerle artık uzak, yakın ve orta mesafedeki bütün görme kusurlarımdan Alfa Tıp Merkezi'nin bünyesindeki çok saygıdeğer kardeşim, meslektaşım, dostum, doçent, operatör doktor İbrahim Tuncer ve bu meyanda bana ev sahipliği yapan çok candan sevdiğim ve yatırımcı arkadaşım, kardeşim, yine meslektaşım e, operatör doktor Abdullah Karaca'ya ve Alfa ailesine sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Sağlıcakla kalın.